Abdullah Öcalan'ın Kenya'da Türk devletine teslim edilip Türkiye'ye getirilmesinin yıl dönümü. 15 Şubat ve de 25. yıl dönümü. Şimdi deniyor ki Nevruz'da değil de, yani Mart'ın 21'inde Diyarbakır'da kurulacak olan Nevruz Meydanı'nda Nevruz Bayramı mitinginde değil de 15 Ocak'ta, yani kendisinin Türkiye'ye getirilmesinin 25. yıl dönümünde, çeyrek asır olmuş bakın. Nasıl bir zamandan bahsediyoruz? O yüzden gençler hiç hatırlamıyorlar bile PKK neydi? Nasıl bir terör dönemi yaşandı Türkiye'de? Neler oldu? Faili meçhul cinayetler var. Aynı dönemde korkunç karanlık yılları Türkiye'nin, yani karşılıklı korkunç şeyler oldu yani. Bu dönemleri hatırlamıyorlar. Bu örgütü kim kurdu? 1980'lere kadar, 70'lerin sonuna kadar böyle bir sorun, sıkıntı yokken birdenbire dışarıdan üretilmiş, ithal edilmiş, Türkiye'ye enjekte edilmiş. Bunlar yani bu krizler nasıl Türkiye'nin gündemine getirildi? Nasıl bir şiddet iklimi içerisinde bu iki halk birbirine düşman edildi? Bunları hiç hatırlamıyorlar tabii insanlar. Ama 25 sene önce Abdullah Öcalan o uçaktan indiğinde denildi ki ona, ülkene, memleketine hoş geldin Abdullah Öcalan. O da dedi ki devletimin emrindeyim. 25 sene önce gözü bağlı bir şekilde uçağa bindirilip arkasından da getirildi. Şimdi iddia o ki 15 Şubat'ta kendisinin Türkiye'ye teslim edilmesinin 25. yıl dönümünde bir silahsızlanma çağrısı yapacak Öcalan. Bilemiyorum. O tarihte mi yapacak? Hüseyin Yayman Şubat ayı gibi yapılacak bu çağrı demişti. Eğer öyleyse, yani Hüseyin Yayman doğru söylüyorsa, haklıysa, ondaki bilgi doğruysa 15 Şubat'ta. Ama Galip Ensarioğlu, o da bir AK Parti milletvekili, o da demişti ki Nevruz Meydanı'nda, Nevruz mitinginde tıpkı bir önceki açılım gibi bu çağrı yapılır demişti. Bakalım nasıl sonuçlanacak, ne olacak? Bunları tabii ki de yaşayarak göreceğiz. Ama iki kritik tarihin 11 Ocak ve 15 Şubat olduğunu kayda geçirelim.